Merhaba sevgili arkadaşlar. 25 Ekim 2022 Salı günü öğle saatlerinde, hatta saat 12 civarında başlayacak. Saat 2'ye kadar devam edecek 2 saatlik bir güneş tutulması yaşayacağız Akrep Burcu'nda ve 2 derecelerinde. Yani güneşle dünyanın arasına ay girecek arkadaşlar. Bu Akrep Burcu'nun 2 derecesinde hem Güneş hem Ay ve hem de Venüs var. Venüs eşlik edecek. Venüsyen etkiler yaşayabiliriz. Şimdi Akrep Burcu'nun 2 derecelerine yakın Akrep Burcu'nun çok önemli bir sabit yıldızı var ki Princeps. Yani bu çok önemli bir sabit yıldız. Bunun etkileri neler, neler yaşayacağız onları anlatacağım. Şimdi bu yıldızın verdiği enerjiler hepimize derin akıl, derin düşünme, keskin zeka, çalışkanlık, bu yıldızın etkileri altında olan iş dünyası, devlet görevlileri, hukuk sistemi, bilim, sanat, araştırma yeteneği de verir ayrıca bu yıldız bizlere. Ayrıca gizli örgütler, yeraltı dünyası hep bu yıldızın etkileri altındadır. Şanslı bir yıldızdır. Merkür ve Satürn karakterindedir. Şimdi arkadaşlar Akrep Burcu'nun yönetici gezegeni Plüton'da Oğlak Burcu'nda seyrine devam ediyor ve yükseleni de Oğlak Burcu. Yani bu ne demektir? Biraz sıkı denetimden geçeceğiz anlamındadır. Evet, bu dönemde duygularımız çok yoğun yaşayacağız. Çok tavan yapacak, yani duygularımız hortlayacak diyebilirim. Aman dikkat. Yani Akrep Burcu'nun temsil ettiği konular zaten ön planda olacak. Güney Ay düğümü de orada ayrıca. Şimdi buradaki evet kadersel olaylar yaşayacağız. Yani 19 yıl önce neler yaşadıysak onun devamı gelecek veya onun sonuçlanması gelecek. Şöyle de söyleyebilirim. 9 yıl önce bir haksızlığa uğradıysak o hakkın iadesini de yaşayabiliriz. Çünkü 9 yıl önce Kuzey Ay düğümü Akrep Burcu'ndaydı ve Akrep Burcu etkisinde olan kişilere diyeyim, kuruluşlara şans vermişti. Onların elindeydi şans. O şansla birlikte eğer bir güç gösterici, bir Yani <laughs> zulme uğradıysak o hakkın iadesi diyebilirim. Çünkü kadersel olaylara hiçbirimiz müdahale edemeyiz. Ne yaşayacağımızı onları bilemiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki Akrep Burcu karakterinde çok olaylar gelişebilir. Örneğin Venüs de Akrep'te olduğu için hem kadın olsun hem erkek olsun üreme organlarında sorunlar yaşayabilir veya sorun yaşıyor ise çözümler de bulabilir. Böyle iki yönlü çalışır zaten. Çünkü güney ay düğümü olduğu için ay düğümleri ve tutulmalar iki yönlü yaşayabilir. Akrep Burcu ne ile alakalıdır? Evet, madenlerle alakalıdır, yeraltıyla alakalıdır, gizli örgütlerle alakalıdır, miras konuları. Ayrıca Akrep Burcu evrenin 8. evi. Yani ölüm, kalım, ölüp yeniden dirilme, zaten anka kuşu gibi. Yani örneğin bir çok uzun süredir bir hastalık çekiyorsak ondan şifalanma yeridir de ayrıca. Hastaneleri de yönetir Akrep Burcu. Çünkü Hazreti Lokman'ın evidir orası. O yüzden yani hastanelerde örneğin şifa arayan hastaların bu arada şifa bulması anlamına da gelebilir. Hep kötüye yormayalım arkadaşlar. İyilik de getirebilir bu tutulmalar. Evet, hepimizin hayatında değişiklikler yaşayacağız. Bir yaşam yolculuğuna başladık ama nasıl devam edeceğiz onu bilemiyoruz. Bu arada hak yemeler de olabilir, hak iadeleri de alabiliriz. İşte miras konuları filan dedim. Şimdi ayrıca yeraltı dünyası dedim, madenlerle alakalıdır, petrolle alakalıdır bu Akrep Burcu'nun temsil ettiği konular. Ayrıca maden kazasında vefat eden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Ülke olarak başımız sağ olsun. Gerçekten çok çok üzüldük, üzülerek izledik. Ama bu da hayatın bir gerçeği. Akrep Burcu zaten ölümü de temsil ediyor. Yeniden dirilmeyi de temsil ediyor. Anka kuşu gibi küllerimizden yeniden doğacağız. Evet, ülkeler olarak yani iş dünyasını bir defa etkileyecek Akrep Burcu. İş dünyasında bazı sağlam ilişkiler kurulabilir. Yani kendilerini güvende hissetmek isteyen iş dünyası kurumsallaşma yönüne gidebilir.
Devlet işlerinde daha gizli konuların araştırılması, daha krizlerin çözülmesi diyeyim, yani krizlerin çözülmesi, daha derin konuların işlenmesi, güvenlik konularının, askeri konuların daha derinine araştırılması, daha gizli bilgilere ulaşılması. Çünkü bu Princeps yıldızı araştırma yeteneği verir, güç verir. Akrep Burcu ne ile alakalıdır? Sularla da alakalıdır. Denizler, okyanuslarla alakalıdır. Okyanuslardan gelebilecek tehlikeler de olabilir. Bu tehlikeleri çözecek bir beyin fırtınası, bir ekip, bir grup, böyle bir ekibe de sahip olunabilir. Ve bazen de gizli konuların ifşa olması da olabilir. Bunları da yaşayıp göreceğiz zaten. Hani gizlenen konuların açıklanması da olabilir. Bazı iş dünyasında kayıplar da yaşayabiliriz. <clears throat> Yani ayrıca devlet işlerinde güvenlik artırıcı konuların daha derinlerine araştırılması, daha da gizlenebilir, yani daha bir gizlilik de getirebilir bu Akrep Burcu. İstihbarat konusunda hani önemli gelişmeler yaşanabilir. Yani nokta vuruşu olabilir bu istihbarat konusunda. Çünkü keskin zeka ile alakalıdır bu Princeps yıldızı. Bazı kişilerin değeri, önemi de çok kıymet bilinecek bir dönem zaten. Diplomasilerde de hani tutum değişmesi de olabilir. Ülkeler arasında güvensizlik de, hani birbirine güvenmeme veya çok güvenmek için iş ortaklığı da yapılabilir bütün dünyada. Çünkü Akrep Burcu evrenin 8. evidir. 8. ev ne ile alakalıdır? 8. ev biliyorsunuz ölmek ve yeniden dirilmek. Hani bir şeyi tamamen sonlandırmak ve yeniden yaşama sağlam bir şekilde adım atmaktır. Çünkü Plüton'un evidir orası. Plüton'un konuları işlenecek zaten. Sağlam konular ama daha derinine, daha sağlam konular. Bu arada hani petroldeki yeni gelişmeler veya bazı bölgelerde yeni petrol de bulunabilir. Farklı ülkelerde, hatta hiç tahmin edilmeyen ülkelerde petrol gibi, gaz gibi, değerli maden gibi şeylerde de öyle buluşlar da ortaya çıkabilir. Çünkü bu çok önemli bir tutulma, çok önemli bir güneş tutulması.
Bizim ülkemizde Akrep Burcu'nu temsil ediyor zaten. Ülkemizin, evet ben Güneş Burcu'na çok değer veriyorum. Yükselen de önemlidir ama yükselen bonus gibidir. Ama Güneş ise ömür boyu temsil ettiği, üstüne giydiği bir giysi gibi yaşamdan ölüme kadar devam edecek bir süreçtir. Yani ne kadar bir yükselen etkisi alsak da hayatımız boyunca Akrep Burcu enerjilerini taşıyacağımızı anlıyoruz zaten. Ülke olarak da onları yaşıyoruz. İnkar edemeyiz, maalesef öyle. Yani bu arada çok yoğun duygular yaşayacağız. Hırs, tutku, aşk, çünkü Venüs de var. Yükseleni de Oğlak olduğu için evet derinini araştıracağız. Derinine derinine çok sağlam bilgilere ulaştığımız zaman huzur bulacağız. Çünkü güven ve güvensizlikle alakalı. Hatta biliyorsunuz Akrep Burcu Hazreti Lokman'ın evidir. Şifalanacağımız bir yerdir de arkadaşlar. Ayrıca Akrep Burcu biliyorsunuz eczanelerde bir sağlığın temsil ettiği yılan vardır. Yılancı takım yıldızlarına da sahiptir. Bu arada uzun yıllardır şifa bulamayan, hasta olan hastaneleri yönetir zaten Akrep Burcu. Bu arada onlarla alakalı müthiş bir gelişmeler, yeni buluşlar olabilir. Ve birçok kişinin yani hatta ayağa kalktığına da şahit olabiliriz. Böyle mucizeler de yaşanabilir. Ben bunları hissediyorum, bunları hissettim, bunları söyledim. Korkmuyoruz. Yaşam mucizelerle dolu. Evet, kadersel şeyler yaşayacağız. İnşallah bu güzel şeyleri, kadersel olaylar hakkımızda hayırlı olsun diyorum. Hepimize sağlık getirsin, şifa getirsin, şans getirsin. Çünkü Princeps yıldızı şanslı bir yıldız. Gizli değil, açık olayların ortaya çıkacağı, yani gizli olayların artık açılacağı, üstünün açılacağı bir dönem. Hepimizin gözü aydınlanacağı bir dönem. Sağlık getirsin, şifa getirsin, şans getirsin, mutluluk getirsin. Çok önemli bir güneş tutulması hepimize hayırlı olsun diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.